Buyurun.
Şimdi hanımlar, makine soğuktan çalışmaz diye bir şey yok. Makine yağsızlıktan ve de bakımsızlıktan bir de kullanılmadığından dolayı mekanik bir üründür. Zaten insan bile işlemediği zaman kireçleniyorsa makine de küfleniyor. Bunu bilin. Küflendiği için bakın az önce tanık oldunuz. Şu aşağı dişli aşağı inip çıkmıyordu. Bakın birazcık kullandıktan sonraki aşamada inmeye çıkmaya başladı. Şimdi ilk önce burayı bir temizledik. Çünkü bu alanı temiz tutmazsak, bir de makinemizi yağlamazsak bu makineden verim alamayız. Bir de özellikle bu makine çok kıymetli bakın. Elektrikli değil. Elektriksiz de kesildiği zaman hepiniz buradasınız. Öbür makineler daha hassasken bu makineler daha mukavemetli çalışmak için. Şimdi bunu takıyoruz inşallah. Yağlanacak. Yağlandıktan sonra bir gün durması lazım altına bir parça koyarak. Çünkü kumaşınızı sıkıntıya uğratmasın. Ertesi gün o kumaşı altından alırsınız. Bakın şöyle katlayarak bunu koyacağız. Çalışmayacaksın. Akşam yağla bunu buradan çıkmadan önce. Şu şekilde duracak. Ertesi günde makinede biraz böyle kötü, böyle yağlanabilmeyi özelliği olan şeyi o kumaşta kullanın.
Eski kumaşlarımız.
Eski bir kumaşlarında kullanın ki o yağ sıçrayıp sizin eşyanızı mahvetmesin. Çok fazla yağlamak da yağın sıçramasına ve kumaşınızın ziyan olmasına neden olur. Onu da söyleyeyim. Böyle bakımı önemli. Siz makinenize bakarsanız makinede döner, size iş verir. Güzel iş verir hem. Bu arada bunda el nakışı da yapabilirsiniz.
Peki neresini yağlayacağız hocam?
Bakın. Kara makinalarınız varsa maden gibi yakalayın, alın babaannelerinizden, anneannelerinizden.
Neresini yağlayacağız hocam bunları?
Bakın bütün delikleri var şuralarda.
Ha, sadece delikleri.
Şuralarda delikleri var. Bakın.
Deliklerini atacağız sadece, değil mi?
Deliklerinden, tabii deliklerini yaptığınız zaman zaten birkaç damla zaten makine şimdi bak sesine bakacaksınız.
Tamam. Ne kadar atmamız gerekiyor?
Sesine bakacaksınız. Sesi zaten o normale döndüğü zaman tamam, yağlama olayı gerçekleşmiştir. Fazla damlatmayın. Fazla damladığı zaman sıkıntı olur. Zaten o kararı zamanla öğreneceksiniz. Bu arada altına şunun şeyi vardır. Ha, bunun bu şeyi yok, koruması yok. Normalde bunun altına şöyle yuvarlak bir koruma olması lazım. Onun altına bir gazete veya bir bez sererseniz oradan gelen şey size sıçramaz. Bunun koruması yok. Şöyle bir koruma olur bakın.
Oval şeklinde var.
Ha, değil mi?
Var, benim makinemde var.
O olsun çünkü sizin üzerinizde sıçrar bu sefer de. Kumaşa sıçraması bile alttan. Bunun şurada bak yeri var. Bu kesin bakın şurada bakın şurayı tutan ve buradan da şurayı tutan şöyle yuvarlak ince bir hani böyle medefe,
Bakayım hocam altına. Altında ne varmış? Hı. Hı.
Kontraplak parçası var. Benimkinde de.
MDF gibi bir şey, evet.
hayır hani bu
Ha, ben.
Kontraplak gibi bir şey, evet, dediğiniz gibi.
Evet, benimkinde de var ondan.
ince oluyor ya bu gardırop, evet evet bu bakın.
Biliyorum hocam. Hı hı. Korun, bir koruma. Hı.
Varmış. Bak varmış çıkartırsa
Ha evet, çünkü
Aa tamam, varmış.
bak.
bakın yağlamadan önce bu parçanın üzerine bir bez serin.
Hı.
Yani gözden çıkardığınız bir şey veya kağıt ama önemli yani bakın şunu Şu aralıkta bakın geçirdim.
Hı.
Tamam.
Hop, bu kadar basit. Şimdi biz kumaşımız bulaşık deterjanıyla önce bir çitilersiniz limonla, ondan sonra makineye atın. Eğer direkt atarsanız leke leke dam dam bir kıyafet giymek ister misin? Ben giymek istemem. Şimdi bir de mesela herkes eşyası olacak. Mesela ben şeyi çok beğendim. O oluşturduğunuz dikiş kutuları çok önemli bence. Mesela evde bir şey dikecek de olsanız, burada bir iş yapacak da olsanız sizin malzemeniz burada olsun. Niye? Ayşe bana şunu ver, Fatma bunu ver diyene kadarki süreçte hemen yanınızda olması çok önemli. İşin hızlanması bakımından çok önemli. Bir de bir başka arkadaşınızla oyalamamış olursunuz en azından.
Hocam biz makinelerin ömrünü yiyormuşuz kullanırken hiçbir şey bilmeyince.
Ne kadar çok o kadar iyi. Yok. Şimdi makine valla bir dikiş bilmek çok iyi.
Bu beyaz ip nereden geliyor hocam?
Bu masuradan.
Altta damakta ondan var.
Benim makinem bu makinem var hocam.
Masuradan.
O da ip kopartıyor devamlı.
Valla ben şöyle bir ipsiz bir denemek istiyorum. Bundan emin olamadım çünkü. Bakayım, sesini duyacağım ama ses.
Ha, o
Ses bakın.
Şey çalış.
Şu an yüksek ihtimalle traktör gibi olacak. Bakın.
Yine iyiymiş hocam.
Aynen, çok ses çıkmıyor.
Çok da ses çıkmadı.
Değil. Bakacağız şimdi. Niye?
Atmıyor.
Aa, bu dişli gitmiyor.
Hocam dikiş ayağı dişlisi aşağıda kaldı galiba.
Evet. Dişlisi yukarıda hocam.
Yukarıda.
Bakın. Yukarıda olmasına rağmen yürütmüyor.
O yürütmüyor şu an onu.
Bunun bir ayarlanması lazım alttan. Çünkü bakın.
Hocam o zaten demin kilitliydi ya, onda bir sıkıntı olabilir.
Bakın bakın, evet. Sıkıntısı zaten bu. Anladığım kadar yüksek ihtimalle.
O kalkmaz hocam. Kayış bağlı. Kayış.
Yok yok, onu atıyorum şimdi. Çünkü şey olabilir. Üzerine falan bir şey konulmuş olabilir.
Hı hı. Hocam yıllardır kullanılmadığı için normal.
Ondan sonra. Hı hı. Mekanik.
Melike ona mı tutsa makine?
Yok yok. Onun bakın şurada bağı vardır. Vidalı da yüksek ihtimalle. Bakayım. Vidalı. Eğer bu vidaları çözükse sıkıntı.
Bir ışık tutar mısınız telefonlarınızdan?
İnanın ki örümcek bağlamış. <laughs> Ama buna rağmen makine asla kullanılmamış. Size söyleyeyim.
Melike annen evlenirken mi almış bunu?
Hı hı.
Evet, çeyizlik. Benim annemin de çeyizlik makinesi bende bu arada.
Şuraya. Yakınlaştır ışığı.
Bakın.
Hocam görebiliyor musun?
Evet, görüyorum. Ama bunu yağlayalım hocam. Yağlamadan onun şeyini anlayamayız. Çünkü
Bunun iyice bir yağlanması lazım.
Islak mendil vereyim mi?
aynen.
Peçete vereyim.
Şöyle bakın. Bu çağnozu iyi yerleştirmek lazım. Yani düzgün yerleştirilmezse kırılır. Bakın aynı şekilde o beyaz makinalarda da çağnoz çok önemlidir. Düzgün yerleştirmesi lazım.
Hocam elinizde bir tutar mısınız görseli?
Bakın.
Çağnoz.
Hı hı. Şöyle şu şekilde bakın. Ve bu arada bunu yaparken iğne yukarıda olsun kızlar, bakın. İğnenin yukarıda olması önemli. Özellikle elektrikli makinalarda da fişi mutlaka çekin kızlar. Çünkü o noktada da sıkıntı.
Hanımlar orada aranızda konuşmayın. Lütfen gelin hocayı dinleyin.
Şu şekilde bakın. Bakın şu an bir oturdu ve bu sizin makinenizde tık diye bir ses duyulur.
Önemli bilgiler veriyor hocamız.
Beyaz makinelerde özellikle ona bakın. Çünkü bu çağınızı düzgün yerleştirmemekten dolayı çoğu kişinin makinesi bozuluyor. Bu kadar basit bir nedenden ve beyaz makineler biraz daha, elektronik makineler biraz daha hassas bu husus üzerinde. Şu makine bak değil de sizin o makineniz zaten çoktan iptal olmuştu. Bu makine daha mukavemetli.
Ömürlük değil mi hocam?
Ömürlük diyebiliriz. Yağladığınız müddetçe bak, yağlanmamasına rağmen makine gene çok iyi durumda.
Evet.
Bakın mekaniğine bakın.
Eskiler kaliteli.
Hı. Şunu kapatıyoruz bakın, bunlar klipsi. Yani şu çevredeki şeyi tutan, kapağı tutan önemli.
Görüneyim kapı.
Bunları sakın kapatmamazlık falan yapmayın. Bu sefer çalışırken hepsi birbirine değer, kırılır, parçalanır.
Tamam. Tamam hocam.
Şöyle. Ama yağlamamız lazım hocam. Yağlamadan da bir şey diyemiyorum. Bakın görüyor musun? Bu hiç inip çıkmıyordu.
Hocam yağımız var, kullanabiliriz.
Şu şekilde bakın. Ben şu an üçer damla yapacağım.
Açık mı hocam? Açık mı acaba?
Bakın.
Kapalı olabilir. Yeni sanırım. Evet, yeni yeni.
Ay orijinal. Her şey orijinal. İlk defa açıyoruz.
Yeni hocam, yeni.
<laughs> Sizin miydi bu ya?
Hiç kullanmamış.
Melike, makineyle gelen yağ mı?
Sıfır sıfır. Kim demiş bu makineyi? Kaç yıllık makine demiştiniz?
Zafer abi kaç yaşında kızım?
Bence hocam bu dediklerinden de eski.
Bence bu.
Hocam bu en azından 31-32 senelik.
Peki yağ nasıl bakayım?
Ayşe abla öyle oldu.
Yağda bir sorun olmamıştır inşallah. Bu arada şunun ucunu keselim mi?
Aha, Zafer.
Makas varsa eğer. Ama kağıt makası lütfen. Çünkü normal makaslarınızı böyle kağıda ve bu tür şeylere tutmayın. Birkaç şeyden sonra kendini iptal eder. Kağıt makasınız ayrı olsun. Dikişte kullanacağınız makine ayrı, makas ayrı olsun. İnanamıyorum. Bu hiç kullanılmamış Fidan Hocam.
Hocam bu olur mu?
Bu kağıt makası değil mi?
Hayır, kumaş bunu iğneyle delsiz.
Değil hocam. Hocam evet
Kalın iğne.
Bıçak olabilir.
iğne. Bıçak.
Bıçak.
Aa bıçak.
Bıçak var mı?
Bıçak verin.
Hanımlar bıçak olması lazım.
Bıçakla şöyle yapabilirim.
Konuşmayın.
Bu arada bir tane kötü bez varsa silebiliriz bu arada.
Peçeteyle siler mi?
Evet, bir tane olabilir. Ben peçete çok kullanmam. Ben o kadar eski eşyalar var ki onları kullanın.
Şimdi burada hiç kullanmadığımız için o yüzden ben de
Peçete şey dikkat ederim. Hiç harcamamaya çalışırım.
Peçetenin tüyü daha yapışıyor hocam yağladıkça. Hocam sadece
Burayı da yağlıyorum bakın. Normalde burayı yağlamam. Ama yağlıyorum çünkü bu makine yağın y'sini görmemiş.
Hiç açılmamış bile baksana hocam.
Görebiliyor musun? Tekrar şuradaki, tekrar burada vardır bakın her yeri.
Aha,
Üçer tane.
Mekanik olduğu için her yerine.
Tekrar bakın şöyle, evet.
Hocam noktaları bir daha gösterir misiniz?
Zaten göstermekten çok bütün makinelerde bunlarda bakın o delikler var zaten.
Evet.
Aynı şekilde o beyaz makinelerde, elektronik makinelerde de vardır. Ama Elektrik makinelerde lütfen internet üzerinden veya kılavuza lütfen dikkat edin. Çünkü her delikten de bu yağlama olmayabilir. Bakın bu yanlış delikten yağlamayı kabul eder. Ama bu elektronik makinelerde <laughs> kafasını yer, beynini yer. Sonra makine 3 günden gider yani. O yüzden onlarda biraz daha yağlamada hassas davranın lütfen.
Kılavuzu takip edelim değil mi hocam?
Tabii ki kılavuzu olmadı. Bazısında kılavuzu olmayabilir. <laughs> Ama siz interneti açıp oradan bunu görebilirsiniz. Onun üzerinden hareket edebilirsiniz inşallah.
Benimkinin yanında CD'si gelmiş.
Bir şey değil mi? Şu an bir şeyler yapmak isteyen insan sadece gayret gösterecek, araştıracak, internet üzerinden baka baka bile her şeyi öğrenebilir. Sadece geliştirecek, yılmayacak.
İyi yaşa Melikeciğim.
Şurada bir delik daha var. Mesela bunu herhalde şey yapıyor. Ama ben bunu şöyle bir şey daha yapacağım. Sadece bununla kalmayacağım. Normalde bu yeterlidir. Şunu bırakmıştım ben ama.
Arkayı Sinem.
Yeterlidir ama bunun ben epeyden beri kullanılmadığını düşünerek, bayağıdır kullanılmadığını düşünerek Vildan Hanım şuradan da yağlama yapıyorum.
Sinem bırak. Hocam dur yavaş. Melike bırak. Melike bırak.
Ama şuraya bir şey serebiliriz. Kağıt bakın alta.
Hayır.
Kağıt varsa size de çok fazla masraflı oluyorum ama buraya damladığı zaman bu yağ bundan bile çıkmaz yani.
Şey. Şu muşambaların fazlaları vardı. Şunların fazlalarından.
Bu ahşap emer. Bu gördüğünüz ahşap emer. Bundan bile çıkmaz. Benek benek iz yapar.
Heh, koy koy koy. Tamam onlardan olur.
Normalde kötü bir kumaş parçası koyarım ben veya gazete.
Hocam bizim henüz kumaş parçalarımız yok hocam.
Gazete de koyabilirim. Aa, ben size kumaş parçası vereyim.
Evet, çok makbule geçer.
Aa, ben bugün hediye olarak size kumaş parçası bir çuval gelebilirdim.
Evet.
İş yerinden.
İyi olurdu. Bir dahaki sefere gelirken hocam bizi görün.
Ha, hiç tamam, ben artık 10.30 kahvaltı mı demiştiniz?
<laughs>
Evet.
Ben buraya dım damlıyormuşum. Tamam. Şöyle yağa da dikkat edelim ki bizi de yağlamasın. Şu artık bakın işlem bittikten sonra şunu mutlaka takın. Çünkü kaldırdığınız yerde bu yağ akmaya ve dökülmeye devam edebilir.
Islak mendil ıslak hocam.
Hala ben buna şöyle bir kutucuk oluşturuyordum. Onun içine koyabilirsiniz. Ama şöyle.
Evet.
Lütfen çünkü bu yağ çıkmaz. Onu söyleyeyim. Çıkmaz. Üzerinizden de çıkmaz, damladığı yerden de çıkmaz. Dediğim gibi bulaşık deterjanı ve limon. Çitiledikten sonra makineye atın.
Hocam kuru kuru değil mi?
Şimdi tabii ki işte kayışı çıkarmıştık.
Kayışımızı.
Daha doğrusu kayışı koparmıştık.
Kopardık mı?
Yok.
Yok.
Yerinden çıktı. O bir deyim.
Yerinden, yerinden.
O bir deyimdir ya hocam.
Ha, evet anladım.
Şöyle. Bakın. Onun o tekerleğin zaten bir oluğu var. Oluğun bir tarafından bu lastiği taktığınız zaman böyle hareket ettiğiniz zaten kendiliğinden lastik takılıyor. Zor değildir. Bazen bakın bu lastiğin sertliği de makinenin çalışmasını zorlaştırabilir. Ona da dikkat edin.
Bunun ne biliyor musunuz? Şu alt
Evet, yürümüyor.
aksamında sorun var. Makinede hiçbir sorun yok. Şunun bakın yukarı çıkmıyor, görüyor musunuz? Bu kadar çıkıyor.
Makine gül gibi hocam.
Bir tık daha yukarı çıkması lazım.
Bakın bir tık daha yukarıda olması lazım. Onun için de bakayım yapabileceğim bir şey var mı? Hani ben çok mekanikten çok anlamıyorum. Ama şurada bakalım yapılabilecek bir şey var mı?
Işık hanımlar. Işık tutalım.
Telefonların ışıklarınızı yakın.
Çünkü o biraz yukarı çıksa sizin işiniz orada olacak.
Sinem. Yakınlaş.
Yani onu alabilirsiniz.
Hocam iğne içinde şu an.
Şu an benim şeyim yok. Ama şunun yukarı gitmesi lazım. Onun için de yapılabilir.
Evet.
Ben çok mekanikten anlamıyorum. Bunu bakın.
Hocam şurada bir vida sistemi görmüştüm ben YouTube'daki videolarda ama bunda öyle bir vida yok.
Var ama bunu hiç ellemek istemem ben.
Nerede hocam?
Çünkü mekaniğinde sorun var.
Ben göremiyorum vida.
Yani şunun biraz daha yukarı çıkması lazım.
Tamam anlıyorum da orada bir vida sistem var. O ayağı yukarı indirip yukarı çıkarıp aşağı indiren. Ama bunu da göremedim.
Bir de şu var bakın. Dikkat ederseniz şu fazla yukarıda kalıyor hocam.
Bu mu?
Tabii bak. O da bunu etkiliyor.
O da etkiler. Evet.
Ama onun yukarıda durmasının sebebi ne? O yine içindeki mekanikle alakalı. İlk zamanında da onu fark ettim. Bakın görüyor musun? Hemen kendini attı bile.
Evet yukarıda. Hocam onu koymadan deneyemeyiz değil mi?
Bakın ben temizledim. Acaba dedim içindeki bir sıkışıklık mı ona sebep oluyor diye düşündüm.
Evet tozlar. Evet evet.
Değil.
Yok.
Yani mekanik noktasında bu benim anladığım bir şey değil. Tamircinin yapabileceği bir şey.
Tamirci evet.
Şimdi hocam buna benim çok yapabileceğim bir şey yok.
Özel Merdivenden çıkınca solda.
Çünkü bak şunun da yukarıda durmasına neden oluyor bakın.
Ayakkabıcı falan var yanında.
Evet belki de hocam şu uyumlu bir şey
Ondaki problem.
Belki şeyde
olmayabilir. Bakın elime geliyor gerçekten. Yüksek hocam bu.
Bir de bir şey diyeyim mi?
hocam kasnağında da yamukluk varsa belki kalıbında.
Hayır. Şu da belki bunun olmayabilir.
Şu bunun değil bence. Yüksek atıyor arkadaşlar.
Bakın bunun olmayabilir.
Elleyince yüksekte duruyor.
Kızlar. Bir bakılmasa şu bak. Bunun da olmayabilir. Bak.
Evet hocam belki de onu ona uydurmuşlardır.
Bu da şunun yukarıda durmasına, dişlinin de aşağıda durmasına sebep oluyor.
Dolayısıyla adım atamıyor.
Bakın şu havı görüyor musunuz?
Evet, yüksekte duruyor.
Belki bu bunun olmayabilir. Bunu bir o amcaya bir sormak lazım. Bunu böyle fotoğrafını çekin.
Melike bunu o amcaya götürmen lazım makineyi.
Bir elden geçsin. Makinen çok güzel. Sakın bunun kıymetini bil.
Bir bakılsın evet.
Bak benim annemin makinesi şu an bende duruyor. Çok seviyorum. Hala ayağını bile kaybetmek istemiyorum. Yeniden varsa çevrenizde ayak istiyorum ben.
Peki hocam şimdi siz
Ufacık bir şey aman bu da neymiş deyip atlamayın. İplerine takılması gereken yere olması gerektiği gibi takın lütfen. Bir de bu makinalarda hızlı bakın şurada kayma yapabiliyor. Buraya bir yuvarlak keçe kesin ortasını delerek. Yani makaranın altında o işlesin. Bir de şu kirişli ipleri her makine dikmez. Ben kirişli ipleri önermiyorum. Tel ipli olarak kullanın. Çünkü makinenin aksamını bozabiliyor. Gelişi sıkıntı olduğu için. Bir de bu Mekiği düzgün takacağız. Bakın şöyle taktığım zaman oturduğundan emin olacağız. Görüyor musunuz? Bu şimdi makinede bir tıklama olmuyor ama diğer makinalarda bir tık sesini duyacaksınız beyaz makinalarda. Özellikle bu çağnoz takımı çok önemli. Bu çağnoz takımı düzgün takılmadığı için makinalarda sıkıntı oluşuyor. Bakın şurada küçük bir dişli var. Bakın. Şu dişliyi görüyor musunuz? Zaten burada da yuvası var. Şöyle yaptığımız zaman bakın oturdu. Ve şunları mutlaka klipsleri vardır. Bu soldaki biraz zor yapılıyor. Bunu amca bir gözden geçirsin. Tekrar diğerini de bak. Birini yaptım, diğerinin anlamı yok demeyin. Onu da yapın. Niye? Çünkü işleyişte bozabilir. Parçalar altındaki çağnozu. Tekrar bakın bu. Bu kadar uzun bırakmanıza gerek yok. İpi şu kadar bıraksanız yeterli. Kafi yani.
Gitti.
Çok pardon.
Uçuşa geçti hocam.
Yani.
Dayanamadı temponuza. <laughs>
Ben de şimdi sanayi makinesi kullandığım için uzun zamandır da böyle bir makine kullanmadığımdan dolayı benim de acemiliğime giriyor.
Evet. Yok hocam, olur mu
Olsun
Acemiliğime giriyor.
ya? Çok
hocam, yine
Bakın tık sesini duydunuz mu?
bilgilendirdiniz bizi.
Evet, duydum.
Tamam.
Harikasınız, sağ olun her şey için.
Tekrar ama çok yağlı, size kirlenmeyin.
Ne kadar sürede yağlamamız gerekiyor hocam?
Zaten sesi değişecektir makinenin.
Sesinden anlayacaksın.
Makinenin sesi bak, traktör sesi gibiyken bu sefer yağladığınız zaman zız böyle çok güzel bir ses olur.
Arabanın motorundan anladığımız gibi.
Zamanla onu da anlıyorsunuz zaten.
Sesi gürültülü çıktığı zaman yağ istiyorum diye Melike.
Ama tabii bakın şu mesela küflenmiş şu bezdeki yağı buna da sürüyorum. Şu şekilde. Şöyle bakın bu şekilde duracak.
Hı, evet.
Bir gün mesela akşamdan yağlayıp sabaha kadar böyle durabilir. Ertesi günde farklı bir bezin üzerinde çalışma yapın ki eşyanız yağlanmasın. O şekilde önemli. Zamanla zaten iş hemen öğrenilmez. Zamanla idrak ederek, izleyerek, takip ederek bir de YouTube'daki videoları çok çok sık izleyin. Çünkü dikiş ve sanat öğrenmek bitmez. Öğrenmek sonsuzdur çünkü. Yine bakın gel. Şimdi sen geçir. Şimdi bak küçük bir orada böyle yuva var. Bakın tekerleği görüyor musun? Yuva var. Şöyle bak. Şu yuvadan şöyle geçirdim. Bak bak. Kendi kendine devam ediyor. Bakın şuradan tuttum. Bak. Gördün mü balım?
Evet, gördüm.
Bak. Oturdu. Bir de bak şu bu şeyde şu gerginlik çok önemli.
Gerginlik ayarı. O da önemli.
Eğer bu gerginlik fazla olursa makine ağır olur ve yani bu pedalını kendin yapıyorsun ya, bu kendinden otomatik.
Evet.
Bu şeyi zorlar yani sizi yorar, bacaklarınızı yorar. Şu gerginlik de çok önemli. Bu gerginliği mesela çok bol diyelim. Şurada bir eki vardır onun.
Hı hı.
Bakın. <laughs> Bu çok zor bir şey değil bakın.
Ekten sıkıştırıp. <laughs> Hocam geçtin.
Evet. Tabii bunu açmak zaten çok da güzel.
Şurada. Şurada.
Bakın hiç belli değil. Şuradan kesip Küçük bir delik açmak en zoru da odur. Bakın sizin şey vardır böyle çivi delme şey gibi. Onu açabilirsiniz.
Biz hocam.
Sonra aynen tekrar şuradan penseyle tekrar geçirip daraltıp küçültebilirsiniz ama bunu ek yapmak sorun.
Adı biz.
Yeniden almanız gerekiyor.
Bence hiç şey yapmayalım.
Hocam o kayışı hiç ellememek en güzeli.
Aynen.
Zamanla kullandıkça zaten
Aynen.
Evet,
Ama bunu bilin.
bozuluyor.
kayış zaman içinde gevşiyor.
Bilin, çok önemli. Bu öbür makinelerde de motorundan dolayı çok çabuk yıpranma yapıyor.
Kullanıldıkça.
O yıpranma da motora zarar verebiliyor.
Evet.
Onları da o bakımdan arada bir bakımdan geçirmenizde fayda var.
Evet.
Bilmediğiniz noktayı kurcalamayın. Çünkü kurcaladığınız zaman o iş daha büyüye gider.
Hocam bir de şey var, market makinesi diye adam başına almak istemiyor.
Bakın ben
Ben bir kere götürdüm makinamı. Market makinesi bunu at çöpe dedi bana adam. Ben artık
hayır, kesinlikle. O zaman market makinesi diyor. Şimdi bakın bu makine kullanılmadığından dolayı burada küf oluşmuş. Bu küf basit bir şeymiş gibi görünse de bu işleyişte bakın bunda da var iç kısmında. İşleyişte takıldığı an itibariyle dikişinizin bozulmasına, ipin kırmasına ve iğne kırmasına da neden olabilir. Bir, ikincisi bu masoraları değiştirin lütfen. 2-3 tane alsanız yeterli.
Hocam gerginliğini göstermiştiniz.
Bir de şey aynen.
Onu da bir tekrar.
Şimdi dediniz ya tansiyon ayarı. Mesela diktiğimiz zaman şu an bu makinede bunu oluşturamadık. Üstte bir sıkıntı varsa alttan şu kısımdan
Gevşetiyoruz ya da sıkıştırıyoruz.
gevşetip veya sıkıştırabilirsiniz.
Evet.
Mesela bunu baktığımda ben öbür bir tane daha vardı ama mesela bunun tansiyonu çok yüksek. Ağır yani. Gelmiyor ip. İpin kırmasına neden olur.
Gergin.
Üstteki dikişin böyle gergin gelmesine neden olur. Bunu da telif yapabilirsin. Şöyle bakın. Koyduğumuzda zaten baktığınızda anlayacaksınız. Bakın. Bir çeksenize. Bakın ip. Orayı şunu tutmayacaksınız şuradan. Bakın. Görüyor musunuz?
Çok gergin geliyor.
Gergin geliyor. Bunu buradan gevşettiğinizde bu gerginlik de üstteki ip dikişin böyle gerilmesine, düzgün olmamasına neden olur.
Dikişin üstüne gerilmesine sebep. Evet.
Ve bunu biraz gevşetmeniz lazım. Şimdi altta bir problem varsa da mesela burayı gevşetip sıkıştırarak bu tansiyondan ayarlayabilirsiniz. Bu makine için bu geçerli ama sizin diğer makinelerde de aynı şey geçerli. Bak aynı. Hiç öyle bir zorluğu yok. Zaten mantık aynı.
Mantığı aynı ama yerleri farklı sadece.
Mekanikte evet. Mekanikte zaten mantığı çözdüğünüz zaman hiç sıkıntı değil. Mesela ehliyet alırken bile motoru zor diye düşünüyorum ama motor çok kolaydır. Mantığını bildikten sonra birkaç şeydir yani. Aynı şekilde bu da öyle. Peki, teşekkür ederim hocam.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu bilgileri bize aktardığınız için, faydalandırdığınız için bizleri.
Ben teşekkür ederim canım hocam. Ben teşekkür ederim. Beni bugün misafir olarak kabul ettiğiniz için hocam.
Ziyaretiniz için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun hocam. Sağ olun.
Ben
Allah razı olsun.
İyi ki geldiniz.
teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Sağ olun hocam.
Yine bekliyoruz.
Sizler de öyle olun. İnşallah hocam.
Her şey için sağ olun. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Allah razı olsun. Yine bekliyoruz.
Kolay gelsin.
Seni çok güzel günler bekliyorum. Sabırlı olun. Sabreden herkes en güzelini Allah kavuşturur. Bunu unutmayın yani. Öyle. Peki. Emanet. Hoşça kalın. Tanıştığıma memnun oldum. Elleri dert görmesin.
Sağ olun hocam.
Hocam çok teşekkür ederim. Beni kabul ettiğiniz için.
Ayağınız kârda gitsin. Yani estağfurullah.
Ay, beraber gidelim inşallah hocam.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah çok teşekkür ediyoruz.
Peki. Hoşça kalın. Kolay sağ olun.
Görüşürüz hocam.
Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.
Güle güle gidin.
Ayağınıza sağlık tekrardan.